Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Kadir DedeGP. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane ötesi bir oyun çıkartmaya çalışacağım. Bakalım, uzun zamandır benden gameplay istiyordunuz. Şöyle hemen Primorsk'a doğru atlayalım. Orada loot'umuzu yapalım. Ondan sonra adamları vurmaya başlayacağız. Tekli girdim. Ondan dolayı birazcık artık adamları vururken sıkıntı yaşamayız umarım. Şöyle hemen aşağıya doğru açalım. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların devamı için benim gameplaylerim daha fazla gelmesi için aşağıya bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz, haberiniz olsun. Yani güzel olur. Abone olmanız çok önemli hatta. Ses var. Adam var. Yüksek, yüksek ihtimal bottur ya. Çünkü buraya kimsenin atladığını görmedim. Yine de bir dikkatli olacağım arkadaşlar. Ne oluyor? Hop, bir dakika, nereden ateş etti o? Aha orada. Hop vur bakayım. Hop. Aha vurdu, vuruyor lan. Bot taklidi mi yapıyor, gerçek adam mı o? Gerçek arkadaşlar. Oo, gerçek adam bu. Bu gerçek adam. Bir dakika lan. Bir şey deneyeceğim. Bekle, şu binaya gireceğim arkadaşlar. Yüksek ihtimal oradan sesimi duymaz. Şuradan durur bakayım. Beni duyacak mı? Alo, beni duyuyor musun? Dur dur dur, ateş etme. Ateş etme. Ateş etme. Beni duyuyor musun? Nereye <laughs> lan, nereye bakıyorum? Buradayım oğlum. Acaba Türk mü? Beni duyuyor musun? Ateş etme bak. Ateş etme, gel seninle birlikte oyunu bitirelim. Kardeşim beni duyuyor musun? Tavana bakma oğlum, nereye bakıyorsun lan? Aşağıdayım, aşağıda. Atladı. Dur lan, gel bakayım. Bak bak, silahımı bıraktım. Beni duyuyor musun? Alo. Bak geliyorum. Bak kapıyı açtım, ateş etme bana, tamam mı? Ateş etme bak bak bak, zıplıyorum bak, silah falan bıraktım. Kardeşim bak. Silah falan bıraktım. Duyuyor musun beni? Duyuyor. Duyuyor mu lan? <laughs> Duyuyor, harbiden duyuyor. Harbiden duyuyor musun beni? Türk müsün? Aha Türk çıktı. Vay kardeşim benim, can kardeşim benim, Türk kardeşim. Al bakayım şu öpücüğü. Kardeşim şimdi sana bir soru soracağım. YouTube izliyor musun YouTube? YouTube Kadir DedeGP kanalını biliyor musun? Ben o kanalın sahibiyim kardeşim. Şu anda Kadir DedeGP ile aynı oyundasın. <laughs> Bak çıldırdı çocuk. <laughs> Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bak gel ne yapalım biliyor musun? 60 kişi var daha. Senle birlikte bu oyunu biz oynayalım, bitirelim. Ne diyorsun? Kabul mü? Tamam, ben de öpücük atıyorum sana. Bak bu saatten sonra birbirimizi vurmak yok. Al kardeşim şu öpücüğü. Sen daha öpücüğü. Tamamdır, anlaştık arkadaşlar. Şaka maka uzun zamandır rakiple arkadaş da olmuyordum. Güzel oldu, hoş oldu. Hem de izleyicim çıktı. Bu daha güzel oldu. Gel kardeşim o zaman seninle birlikte gidelim, gel. Gel beni takip et. Bak sen ne yap biliyor musun? Sen senin kıyafetleri çıkart. Sen senin kıyafetleri çıkart, ben seni tanıyabileyim. Heh, aynen sen bu şekilde kal. Benim zaten kıyafetler belli. Haydi gel. Seninle bir araba bulalım, ondan sonra gidelim. Bak şurada yakılacak bir şey var. Gel onu bir yakalım önce. Oradan şey çıkıyor. Silah milah çıkıyor. Ondan sonrasına bakarız. Gel. Ya şaka maka Türk izleyicim çıktı ya adam. Bekle ben şunu bir tutuşturayım. Ne çıkacak bakalım.
Oo, of of of. Bak gel sana burada çok güzel malzemeler attım kardeşim. Mis gibi. Hadi gel. Senin loot'un falan tamam mı yoksa senin loot az gibi birazcık ama. Neyse adam ama bende de loot sıkıntı lan. Bak seninle ne yapalım biliyor musun? Gel seninle birazcık loot yapalım biz en iyisi. Çünkü bende de silah yok adam vurabilecek. Ondan sonrasına bakarız. Gel. Şu binalara falan girelim. Tamam mı? Oğlum niye yumruk atıyorsun bana manyak? Hey hey, niye bomba çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Aa bot geldi, bot geldi. Bak sen vur. Sen vur, sen vur. Hem senin bir ismini öğreneyim ben. Bak arkada bot var. Şu botu sen vursana. Tamam tamam eyvallah kardeşim, silahları bana verdin de şu botu vur sen bakayım. Çünkü senin bir adını öğrenelim. Bak hemen başka biri vurmadan sen vur. Tamam, senin ismin neymiş? Bakalım şimdi göreceğiz. Emin. Emin mi? Senin adın Emin mi? Tamamdır Emin kardeşim. Memnun oldum. Benim adım zaten biliyorsun. Aha Emin bak bir bot daha geldi. Hop onu da ben avlarım. Şu şekilde eyvallah sağ olasın bu arada. Ben şuna bakıyorum, sen de o bota bak, tamam mı Emin? Hah Emin orada. Tamam geldim kardeşim, geldim geldim. Geldim tamam. Geldim Eminciğim, geldim. Canımsın sen, canımsın. Vay kardeşim benim be. Ulan adam bana dürbün mürbün her şeyi veriyor ya. Ulan kralsın sen var ya, kral kral. At bakayım bir öpücük bana. Adamsın lan sen. At bir öpücük daha Emin. Eyvallah Eminciğim, hadi gel. Gel kardeşim gel. Bir araba bulalım gidelim çünkü alan birazcık sıkıntı yapacak gibi. Sıkıntı yaşamayalım. Bir tekne mekne bir şey yok mu ya? Ulan kaldık burada Emin'le ha. Sen benden ayrılma bak. Sen benim yanımdan ayrılma Emin. Gel. Adam. Emin vallahi adama. Vuralım mı? Gel la vuralım. Bekle. Dikkatli ol ama dikkatli ol. Bende can yok. Bende can yok. Bekle. Bekle beni bekle. Bekle beni bekle. Bak şu duvar var ya. Duvarın arkasındaydı Emin. Tamam eyvallah kardeşim kralsın. Bak o duvar var ya, şu önümüzdeki duvar. O duvarın arkasındaydı. Eğer benim şeyi izlediysen, rakibi kulübeye hapsetmeyi izlediysen oradaki o duvarın arkasındaydı. Gel benimle Emin. Gel benimle gel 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 gel. Bak şuraya pusmuştu. Aa bakıyor galiba. Baba ayak izi var. Burada. Beni vurma bak yanlışlıkla. Koçum benim be. Oynuyorsun bu oyunu. <laughs> Gel lootlayalım gel. Lan çöpmüş ya. Güzel loot da yokmuş. Ama kral sen iyi korudun beni ha. Oynuyorsun sen bu oyunu Emin. Sen oynuyorsun bu oyunu ha. Aferin gel hadi gel. Olacağız olacağız. Birinci olacağız gel.
Hadi gel gidelim. Hop oğlum niye vuruyorsun lan? Vurma işte. Ne oldu söyle. Vay kardeşim eyvallah ulan. Aslında alsam ben sana şey versem bak ben sana şu silahı vereyim. Sen bana 7.62 varsa versene ha. Al ben sana şu AKM'yi kullansam ben daha iyi olur ya. Bak gel seninle şöyle bir takas yapalım. Eyvallah bu arada sağ olasın kardeşim benim. Düşman bana silahını da vermedi demeyiz. Aslında düşman değil benim. O bir dakika. Vallahi Emin senden bir şey isteyeceğim kardeşim. Bak sana 5.56 attım. Ulan adamsın bak adam daha söylemeden tam şu namlu ağzı freni isteyecektim. Ulan kralsın sen var ya kral. Sen bak sen al bakayım sana. Bu olmadı çocuğa kızmış gibi olacaktı. Emin sen sürsen arabayı kardeşim ben cam basayım birazcık. Sen sür arabayı. İlk kilimizi aldık arkadaşlar. Bakalım devam edeceğiz aynı şekilde. Eğer arkadaşlar oyunun sonuna kalabilirsek Emin'le, Emin'e de büyük bir sürprizim var. Bakalım. Şöyle hemen canımı da fullleyeyim. Tamam AKM'm şey olarak çok güzel. Namlu ağzı freni olması çok iyi. Yanımda da zaten Emin varken arkadaşlar yüksek ihtimal birinci oluruz biz bu oyunu alırız gibime geliyor. Çocuk daha çok güzel oynuyor. Daha demin adam da iyi vurdu. Aha sağda adam var. Yürü Emin yürü. Orada kardeşim orada bir yerde. Burada bir yerde. Sürmeye devam et. Burada bir yerde. Sağda sağda sağda. Bu kadar uzaklarda değil. Bu kadar uzaklarda değil. Dön bir geri dön bir geri dön. Ha bir geri dön. Ha buralarda dolaş. Buralarda bir yerde. Bak sen arabayı sürmeye devam edeceksin, ben adamı tarayacağım tamam mı? Eğer görürsek. Buralarda bir yerde bak. Buralarda bir yerde. Bu burada bir yerde pustu bu. Nerede bu lan? Devam et bakayım. Oğlum niye durdun? Dur lan beni ezeceksin. Manyak çocuk ne yapıyorsun? Sakin ol oğlum. Gel şuralara bir bakalım bari. Gel bak sana 556 var burada. Bir şuradan şu sis mis bir şeyleri alayım. Aynen beni takip et Emin. Adam neredeydi acaba ya? Orada bir kar 98 sıktı ondan sonra bir daha görünmedi. Ben şurada bir enerji içeceği basıyorum. Enerji içeceğini bastım. Sensin değil mi evdeki? Gel. Gel seninle gidelim gel gel. Gel Emin. Gel dışarıya gel gel. Gel dışarıya kardeşim. Arabayı sen sür, tarayan ben olayım en iyisi. Öyle yapalım. Sür kardeşim. O adam nereden sıktı? Buradan bir yerden sıktı sonra. Aa burada. Burada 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 burada. Aa! Ulan hileci. Hileciydi arkadaşlar gördünüz mü? Bir benim kafayı sıktı bir Emin'in kafayı sıktı.
Abi olaya bak. Ulan rakiple bir arkadaş olarak dedik, bir izleyiciyle arkadaş olarak dedik. Onda da hileci denk geldi ya. Çocuğun da kafayı sıktı, benim de kafayı sıktı abi. Bak bir de isme baksanıza arkadaşlar. Bak banlanacağını bildiği için bak. Adam banlanacağını bildiği için arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın.
Kapı.
Bak konuşuyorlar bir de.
Kapı. Ay.
Ya abi olaya bak ya. Şansa bak ya. Bıktım bu hilecilerden. Vallahi bıktım arkadaşlar. Biliyor musunuz? Cidden bıktım bu hilecilerden ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün rakiple arkadaş olma videosunda rakip hileci çıktı. Yani çok değişik bir videoydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar aşağıya bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Buraya kadar izleyen kardeşlerim abone olurlarsa aşağıya abone olduklarını bildirsinler arkadaşlar. Onlara kalp ve yorum atayım. Beni seven kişilerin abone olmasını istiyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.